on sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan beşte Bulgaristan'ın en büyük beşinci şehri Rusçuk'ta doğan yirmi sekiz yaşındaki Gülsim Ali, Bulgaristan'da yaşayan Türk bir ailenin kızıdır. Gayet iyi Türkçe bilgisi yanı sıra iyi derecede Bulgarca, Türkçe ve İngilizce dillerini bilmektedir. Bulgaristan'da düzenlenen süper model yarışmasında Ford modeli seçildi. iki bin on iki yılında oyunculuğa adım attı. Gülsim Ali, İlk olarak iki bin on iki yılında yayınlanan başrolünde Hazal Kaya'nın oynadığı Son Yaz Balkanlar dizisinde rol aldı, ardından dört bölümlük Seddülbahir otuz iki Saat adlı dizide hemşire rolünü oynadı. Yusuf Çim ile birlikte iki bin on altı yılında Star T V'de yayınlanan Hanım Köylü dizisinde ilk gün rolünü, Diriliş Ertuğrul'da Aslıhan, iki bin on dokuzda oynadığı Payitaht Abdülhamid dizisinde Gülcemal, son olarak ise T R T bir'de yayımlanan Gönül Dağı adlı dizide Dilek karakterini canlandırmıştır. bir yetmiş altı metre boyundadır ve elli dört kilogram ağırlığındaki Gülsim Ali'nin burcu Kova'dır.